Evet. Logaritma bir bölü iki tabanında iki artı logaritma kök üç eksi kök iki tabanında kök üç artı kök iki işleminin sonucu kaçtır? Şu kısım basit de şurası önemli bizim için. Şimdi arkadaşlar kök üç eksi kök iki çarpı kök üç artı kök iki, bunlar birbirlerinin eşlenikleri. Bunların eşleniklerini alırsam birincilerin karesini al. Eksi ikincilerin karesi iki. üç eksi ikiden bir gelecek. O zaman direkt buraya biz bir yazabiliriz. Şöyle bir silelim burayı. Şimdi burası bire eşit oluyorsa bakın dikkat edin şu ve şu ifade. İkisinin çarpımı bir oldu. O zaman ben diyorum ki e, şu arkadaşa a dersem o zaman bu da ikisi çarpıldığında bir olması için bir bölü a olmaz mı? İkisini birbiri cinsinden yazmaya çalışıyoruz. Logaritma bir bölü iki, iki üzeri eksi bir diye yazsak iki üzeri eksi bir tabanında iki artı logaritma a tabanında bir bölü a'yı da a üzeri eksi bir diye yazabilirim. Şimdi üst durumundaki şu eksi biri başa atarsam eksi bir çarpı logaritma iki tabanında iki gelecek. Peki şuradaki eksi biri de başa atarsam eksi bir çarpı logaritma a tabanında a gelecek. iki tabanında iki bir yapar. A tabanında a da bir yapar. O zaman cevap eksi bir eksi bir daha eksi iki olmalı.